Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Işık Akın. İngiltere'de bulunan Worcester Üniversitesi'nde finans bölümünde akademisyen olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Oxford Üniversitesi'nde Research Assistant olarak görevime devam etmekteyim. Bu videoyu çekmemdeki temel amaç, Gelişim Üniversitesi'nde doktoramı tamamladıktan sonra ne gibi fırsatlar önüme çıktı? İngiltere'de istihdam edilme sürecimde Gelişim Üniversitesi'nin katkıları neler oldu? Bunlardan bahsetmek aslında. Öncelikle doktora eğitimim için neden Gelişim Üniversitesi'ni tercih ettiğimi sizlere açıklayayım. Ben 2014 yılında İngiltere'de yüksek lisansımı yaptım. Yüksek lisansımı tamamladıktan sonra Türkiye'ye dönme kararı aldım. Tabii bu dönemde de doktora yapmak istiyordum. Tabii eşim de aynı zamanda burada yüksek lisansını yapmıştı. Beraber döndük. Döndükten sonra eşim de aynı zamanda doktora yapmak istedi. Bu dönemde biz birkaç tane devlet ve özel üniversitelerine baktık. Tabii bizim için öncelikli kriter akademik kadroydu. İlk başta Gelişim Üniversitesi'nin akademik kadrosuna baktığımızda gerçekten alanında uzman hocaların olduğu ve deneyimli hocaların olduğunu gördük. Şimdi bende her zaman şöyle bir kanı vardır. Tabii siz bizi eğiten kişiler ne kadar donanımlı ve uzman, profesyonel olurlarsa tabii doğal olarak biz de o kadar donanımlı ve eğitimli çıkarız. Doğal olarak beni ilk başta cezbeden hocaların kaliteli olmasıydı üniversitede ve güzel, yani alanında uzman hocaların o kısımda bulunmasıydı. Ardından üniversite olanaklarına baktık ve üniversitenin de aslında kendini geliştirmek isteyen adayların ya da işte kendini geliştirmek isteyen yüksek lisans öğrencilerinin, doktor öğrencilerine, aynı zamanda lisans öğrencileri de dahil olmak üzere bunlara çeşitli burslar, olanaklar verdiğini gördük. İşte yurt dışı programlarının yaptıklarını gördüm. Doğal olarak dedim ki o zaman Gelişim Üniversitesi uluslararası olmak isteyen bir üniversite algısı oluşturdu bende 2015 yılında. Ardından tabii biz başvuru yaptık doktora eğitimi için Gelişim Üniversitesi'ne eşimle birlikte ve orada tabii gerekli prosedürleri tamamladıktan sonra doktoraya kabul aldık. Ardından Gelişim Üniversitesi tabii bizlere çok güzel imkanlar sundu. Doktora eğitimi alırken aynı zamanda bizlere üniversitede öğretim görevlisi olarak çalışma fırsatı verdi. Tabii bu durum bizim üniversitedeki akademisyenlik kariyerimize büyük katkılar sağladı. Örneğin ben orada üniversitede de farklı alanlarda dersler verdim. Ekonomi, finans, matematik. Çünkü ben aynı zamanda matematik mezunuyum. Ve birçok alanda ders verdim ve İngiltere doktora eğitimi bittikten sonra İngiltere'ye geldiğimde 3 tane üniversitede aynı anda çalışmaya başladım. Ben mesela bir tane üniversitede çalışsam yeter diye düşünürken aynı anda 3 üniversitede ders vermeye başladım. Öncelikle Bath Spa Üniversitesi, ardından ikinci üniversite olarak University of Arts London, o da sanat alanında ya da moda alanında şu an dünyada ikinci sırada bir üniversite Londra'da bulunan.
Bu üniversitede ve aynı zamanda geçen Mart ayından beri de Worcester Üniversitesi'ni de sözleşmeme ekleyerek 3 üniversitede aynı anda dersler vermeye başladım. Genellikle tabii şurada bu noktaya değinmek isterim. Birden fazla alanda, örneğin BAFSPA'da ekonomi alanında, University of Arts London'da muhasebe ve finans alanında, Worcester Üniversitesi'nde uluslararası finans ve uluslararası kuruluşlar alanında dersler vermeye başladım. Tabii ki bu dersleri verebilmemin kabiliyeti de Gelişim Üniversitesi'nde daha önceden bu dersleri vermiş olmamdan geliyordu. Ben ilk başta ben doktora yaparken Gelişim Üniversitesi'nin bana sağlamış olduğu bu fırsat aslında kendimi hani bu eğitim alanında geliştirmemi de sağladı. Tabii ki buradaki ilk başladığımda eksiklerimiz vardı. Ancak dediğim gibi alanındaki kaliteli hocaların olması bizim bu eksikliklerimizi hızlı kapatmamızı sağladı. İşte düzenli olarak hocalarımızdan biz orada fikir alışverişi yapardık. Dersimizin daha nasıl aktif hale getirebiliriz, ne gibi okulumuz için güzel şeyler yapabiliriz diye. Bunun yanı sıra Gelişim Üniversitesi bana bir Avrupa Birliği projesi yönetme imkanı sağladı. Ben bu projeyi başarılı bir şekilde yönettikten sonra Oxford Üniversitesi'nin kapıları açıldı. Mesela şu anda ben Oxford Üniversitesi'nde Research Assistant olarak görevimi yapmaktayım. Oxford Üniversitesi'nin yürüttüğü projelere destek veriyorum. Aynı zamanda onların verilerini analiz yapmaktayım. Tabii ben Gelişim Üniversitesi'nin bana ilk verdiği bu projede, Avrupa Birliği projesinde daha önce bir deneyimim yoktu. Açıkçası ilk başta söylediğim gibi alanında gerçekten profesyonel hocaların olması benim ilk yönettiğim projeyi başarılı bir şekilde tamamlamama büyük katkı sağladı. Örneğin şu anda lisansüstü eğitim müdürü olan çok değerli hocam Profesör Doktor İzzet Gümüş'ün çok büyük destekleri vardı o noktada. Kendisi de bu alanda daha önce projeler yönetmiş ve sık sık onun bilgi ve tecrübelerinden faydalandım tamamlamak için. Ve onun bana vermiş olduğu bu destek ve sağlamış olduğu proje yönetimi bilgileri gerçekten bana tamamen Oxford'un kapılarını açtı. Yani benim Gelişim Üniversitesi'ne başlayacak olan adaylara bir tavsiyem aynı şekilde sizler de buradan böyle bir projeler alabilirsiniz ya da bir projelere katılabilirsiniz. Kendiniz proje yazıp başvurular yapabilirsiniz ve ilk defa bile yapmış olsanız kesinlikle alanında uzman hocaların olması sizlerin işlerinizi kolaylaştıracaktır ve gelişim noktası bu noktada da gerçekten alanında en iyi hocalara sahip üniversitelerden bir tanesi ve bunun eksikliğini, yani bilgi ve tecrübe eksikliğini hiçbir zaman yaşamayacaksınız. Çünkü gerçekten donanımlı öğretim üyeleri bulunmakta kadrosunda. Bunun dışında ben enstitü müdür yardımcısı olarak da görev yaptım Gelişim Üniversitesi'nde. Tabii bu benim yönetim özelliklerimin gelişmesini de sağladı. O zamanlar lisansüstü eğitim fakültesi tek değildi, 3 tanelerdi. İşte Fen Bilimleri Enstitüsü, Sağlık Bilimleri Enstitüsü, ondan sonra işte Sosyal Bilimler Enstitüsü şeklindeydi. Ben Sağlık Bilimleri Enstitü Müdür Yardımcısı olarak görevimi yaptım doktora eğitimimi tamamlarken. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde görev yaparken uluslararası konferanslar düzenlemeye başladık. Örneğin bir tanesi Uluslararası Ekonomi Finans Konferansı. Mesela bu konferans İngiltere'den bir üniversiteyle Gelişim Üniversitesi'nin işbirliğiyle düzenlenmekte. Artık 6.sı düzenlenecek inşallah önümüzdeki sene. Mesela bu konferansta da görev alma fırsatı bana sundular. Tabii buradaki baktığımda aslında şöyle genel olarak baktığımda Gelişim Üniversitesi'ndeki eğitim hayatım boyunca birçok alandan işte akademisyenlikten, ondan sonra araştırma özelliklerinden, yönetim özelliklerinden tutun ya birçok alanda aslında Gelişim Üniversitesi'nin bana fırsat verdiğini gördüm. Tabii bunların da bende büyük etkisi oldu. İngiltere'de iş bulmak için özellikle büyük etkisi oldu. Mesela ya en başta söylediğim gibi ilk geldiğimde 3 üniversitede aynı anda iş bulma fırsatı. Yani gerçekten bu çok önemli bir noktaydı benim için. En azından bir tane üniversitede iş bulmayı beklerken 3 <laughs> üniversitede iş bulma imkanı. Çünkü dediğim gibi bu 3 tane özelliğin gelişmesine ben Gelişim Üniversitesi'ne borçluyum. And bunun dışında şunu da söyleyeyim. Şu anda da baktığımda zaten The Times Higher Education tarafından eğitim alanında Türkiye'de bir numara seçildi. Bu İngiltere'de çok önemli bir kuruluş. Üniversitelerin eğitim sıralamasını yapan ya da üniversiteleri sıralayan adil, tarafsız bir kuruluş. İngiltere'de bulunmakta bu kurum. Ve bu kurum tarafından The Times Higher Education İstanbul Gelişim Üniversitesi'ni Türkiye'de en eğitim, nitelikli eğitim kategorisinde ilk sırada olarak görmekte. Yani birinci sırada seçti. Aynı zamanda şu anda baktığımızda akreditasyon kısmına baktığımızda akreditasyonda yani Türkiye'de büyük ihtimal Gelişim Üniversitesi'nden başka yok. Neredeyse çoğu bölümlerinin tamamı akredite edilmiş. Bu şu anlama geliyor. Yani siz Gelişim Üniversitesi'nde yüksek lisans ya da doktora yaptıktan sonra yurt dışına gelmek istediğinizde diplomanız bu yurt dışındaki kurumlar tarafından tanınıyor anlamına geliyor. Örnek vereyim mesela şöyle tıp okuduğunuzu farz edin. Herhangi bir üniversitede Türkiye'de Amerika'ya ya da İngiltere'ye gittiğinizde tabii bu sürecin bir denklik işlemi var. Adamlar mesela şöyle söylüyorlar, işte burada tamam 6 yıl tıp okudun ancak bizde 3 yıla tekabül ediyor. Sen bir 3 yıl daha burada okuyup eşdeğerliğini alman gerekiyor diye böyle uzatılan arkadaşlar var. Evet, şimdi Gelişim Üniversitesi'nde örnek veriyorum, ben ekonomi finansı bölümünü bitirdiğim zaman Buraya geldim ve burada akredite edildiği için direkt bütün üniversiteler tarafından tanındı ve herhangi bir denklik kısmına tabi olmadan görevime başlayabildim. Ve şu anda hiçbir şekilde denklik işiyle uğraşmadan sadece Gelişim Üniversitesi'nin bana vermiş olduğu ekonomi finans doktorasıyla Oxford Üniversitesi, Worcester Üniversitesi, Bath Spa Üniversitesi ve University of Arts London'da kendime iş buldum ve çalıştım. Ve şu anda da zaten Oxford'da ve Worcester'da da görevime devam ediyorum. Yine aynı şekilde Gelişim Üniversitesi'ndeki bu aldığım diplomayı olduğu gibi kullandım. Hiçbir şey yapmadım. Bunun yanı sıra Gelişim Üniversitesi şu imkanı da sunuyor öğrencilerine: yurt dışında dil eğitimi ya da yurt dışında eğitim almak isteyen kişileri yurt dışına gönderip eğitimlerini karşılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, işte Erasmus'la mesela daha önce ben doktora yaparken İngiltere'ye geldim. Bir hafta İngiltere'deki bir üniversitede bir hafta boyunca ders verdim. İşte mesela bu da benim için eşsiz bir deneyimdi. Mesela bir tane Londra'daki iş görüşmemde bana o kısmı sordular. Mesela nasıl bir deneyimdi? Çünkü ilk defa burada anlatıyorum akademisyen olarak ve daha önce Gelişim Üniversitesi'nde ilk defa ben akademisyenliğe başladım. Evet, ve oradan sonra öğrenciliğim devam ederken İngiltere'ye gelip bir hafta ders anlatmıştım. Tabii Arts London'da da bana bu konuyu sordular. İşte nasıldı, işte nasıl bir duyguydu tarzında. Tabii o dönem Gelişim Üniversitesi'nin bana sağlamış olduğu bu etki aslında Londra'daki üniversitenin kapılarının açtığını da görmüş oldum. Yani özetlemek gerekirse Gelişim Üniversitesi kendini geliştirmek isteyen ya da kendini bu akademik alanda olabilir ya da işte profesyonel hayatta geliştirmek isteyen bütün adaylara elinden geldiğince tüm desteğini vermekte. Hani örnek veriyorum, İngiltere'ye gelip dil eğitimi almak isterseniz yine sizin arkanızda durup sizi yurt dışına gönderiyor. İngiltere'ye de gönderiyor, Amerika'ya da gönderiyor ya da Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde belirli sürelerle sizleri orada dil eğitimi aldırabiliyor. Aynı zamanda Erasmus imkanlarıyla sınır, yani belirli bir sürede yurt dışındaki üniversitelerden eğitim almanızı da sağlıyor ve şu an birçok üniversiteyle Erasmus anlaşması var Gelişim Üniversitesi'nin ya da Erasmus'un dışında ikili anlaşmalarının olduğu birçok üniversite var. Tabii bunlar doğal olarak ne yapıyorlar? Öğrenci değişim programları, hoca değişim programları olabiliyor. Ya da şöyle bir güzellik daha var. Örnek vereyim, bizim bir tane daha arkadaşımız vardı, Aybars Tunçdoğan diye. O da King's College'da akademisyen olarak görev yapmakta. Benim çalıştığım süre boyunca mesela Aybars Hoca'yı Gelişim Üniversitesi'ne davet ettik. Aybars Hoca geldi, dersini anlattı orada. Yani Gelişim Üniversitesi'ndeki öğrenciler bir nevi King's College'daki bir hocadan da ders aldılar.
Ve şu anda da şunu biliyorum ki zaman zaman İngiltere'deki bu King's College gibi daha güçlü ya da Oxford gibi güçlü kurumların hocalarından online dersler aldıklarını biliyorum. Tabii bu durum en başta söylediğimi destekliyor. Yani sizi yetiştiren eller ya da sizi yetiştiren kişiler ne kadar güçlü ve donanımlı olursa siz de o kadar güçlü ve donanımlı çıkıyorsunuz. Yani ben ilk başta neden tercih etmiştim? Dedim ki akademik kadrosunun gerçekten deneyimli ve profesyonellerden oluştuğuna inandığım için ve onu gördüğüm için gelmiştim. Ve gerçekten burada yanılmadım. Ve Gelişim Üniversitesi'ni bitirdikten sonra İngiltere'nin kapıları ve İngiltere'de birçok üniversitenin kapıları bizlere sonuna kadar açıldı. Ve doktora eğitimi boyunca da hiçbir zaman kendimi yalnız hissetmedim. Sürekli oradaki öğretim üyelerinin ya da oradaki hocalarımın desteğini sürekli arkamda hissettim. Aynı zamanda mütevelliyet başkanımızın da sürekli destekleri vardı bizlere yönelik. Doktorayı tamamlamamız yönünde, doktorayı bitirmemiz yönünde. Ve tabii bunun içinde ellerinden gelen bütün imkanları bizlere sundular. Ya bu noktada gerçekten şanslıydım. Çünkü Gelişim Üniversitesi gibi bir kurum ve gerçekten arkasında da içerisinde de kaliteli hocaların bulunduğu bir kurumla birlikte bulunmaktaydım. Tabii bu durumda bana İngiltere'nin kapılarını açtı.